Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eymen. Bugün sizlere Cub'ı kimler kullanabilir, kimler kullanmamalı, avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Şimdi ben kendimce birkaç madde halinde, yani maddeler halinde avantaj ve dezavantajlarını burada sıraladım. Birazdan okuyacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, birçoğu muhtemel biliniyordur ama ben avantajlarından başlayayım arkadaşlar. Şimdi ilk avantajımız motorun kendisi ucuz. Ya bunun nedeni nedir? Bunun motorun teknolojik herhangi bir şeyi yok. İşte trip metresi yok, ortalama yakıtı yok, USB girişi vesaire yok. Ya tabii bunu alan insan bunun özellikleri beklemiyordur ama bu tür özellikler olmadığı için hani scooterlar gene bunlara göre daha modernist. O sebepten bu motor diğer tüm motorlara göre, işte scooterlara, debriyajlara, commuter, naked sınıf fark etmeksizin hepsine göre daha ucuz olduğu için motor tercih ediliyor. İkincisi de arkadaşlar bunun sebebiyle parçalar da ucuz. İşte herhangi bir çamurluğu, grenajı, işte farı, sinyali motorun kendi ucuz olduğu gibi parçaları da ucuz olduğu için tercih edilen bir ürün. Üçüncü maddemize gelecek olursak Naked'lara göre aerodinamiği daha iyi olduğundan, daha ince bir motor olduğundan dolayı hızlanmaları daha iyi ve çekiş sistemi gerçekten scooterlara göre, yani rakibi olan scooterlara göre bence daha iyi. Hani 1'de de 2'de de 3'te de bu motorun gerçekten yüzlük olmasına rağmen gidişini hissettiren bir motor. Diğer bir maddemiz de zaten buna bağlı olarak köy hayatı ve yük taşımacılığına uygun bir motor. Hani bu motoru zaten çok da pahalı olmadığı için büyük ihtimalle çok da acımazsınız zaten. Hani internette de girdiğinizde motorların çok harap bitapları var. Kullanırken de çok acımamışlar işte. Yük taşıma anlamında da biraz rahat bir motor. İşte önüne mesela bir şey koyabiliyorsunuz. İşte yanlarına asın. İşte debriyaj yok. Sepete takabilirsiniz ayrıyeten. Görüntü olarak da kötü durmuyor sepet. Uyuyor yani bu motora. Diğer bir maddemiz arkadaşlar yakıtının diğer motorlara göre çok az olması. Gerçekten bu motor 100 kilometrede 2,5-2 litre kadar düşebiliyor yakıtı. Tabi ortalama yakıtı yok ama tahminen bunu söylüyoruz. Diğer bir maddemiz debriyaj korkusu olanlar için bu motorda bildiğiniz üzere debriyaj bulunmamakta. Zaten bunun şanzımanı da biliyorsunuzdur belki, sarmalı şanzıman şeklinde, yani ön ayağınızın önüyle şöyle bastığınızda 1, 2, 3, 4 boş, 1, 2, 3, 4 boş. Sürekli kendini tekrar eden bir şanzıman olduğu için sarmalı şanzıman olarak nitelendiriliyor. Geride basarsanız topukta 4'te ise mesela 3, 2, 1 boş, 4, 3, 2, 1 şeklinde geri şekilde de aynı şekilde gidiyor. Diğer bir maddemiz hafif olduğundan dolayı 80 mi? 85 kilo kadar bir şey galiba ortalama. Hafif olduğu için hani sağa sola, öne arkaya kullanımı çok kolay. İleri geri, bayırda da mesela geri geri getirebilirsiniz. Arkadaşlar genel olarak söyleyebileceğim avantajları bunlar. Şimdi de dezavantajlarına geçeyim. Dezavantajlarını çok fazla görmedim ama tabii ki bazı diğer motorlara göre karşılaştırma olarak söyleyeceğim. Şimdi ilki, bu motor çok hız yapmaz. Zaten yüzlük, 4 vitese sahip. Buna istinaden de top speed olarak en fazla 80, bilemedin 90 en fazla yapar yani. O yüzden bunu hız meraklıları zaten büyük ihtimalle almayacaktır da yani hız gibi bir düşünceniz varsa Cub'lardan kesinlikle uzak durun. İkinci maddemiz ise Çoğunun üstüne gelen lastiklere yol tutmaz. Hani sıfır olarak gelen. Şimdi diyeceksiniz sıfır olarak gelen hangi motorun lastiği ya da hangi arabanın lastiği yol tutuyor? Tutan markaları var tabii ki ama bu motorun lastikleri arkadaşlar ilk sıfır olarak alıyorsanız lastiklerini bence değiştirmenizi öneririm. Çünkü yol tutmuyor bu motor çok. Yani tutması da tabii ki can güvenliği için önemli bir faktör. Diğer maddemiz arkadaşlar, arka fren çoğunda kampanadır. Mesela ön frenler disk olabilir ama arka frenler çoğunda kampana, bazılarında önde kampana. Ön disk almanızı öneririm bu arada. Arka disk olan Cub bilmiyorum var mı da çoğunda kampana olduğu için bu motorun durması çok zor oluyor. Hani böyle dururken duracağız mı abi biraz oluyor. Titriyor motor. Diğer bir dezavantajımız, şimdi dedik tabii ki bu motora işte saklama yeri güzel, işte o su var bu su var, işte yük taşınır falan filan da skuterlar kadar arkadaşlar saklama yeri yok çünkü koltuk altı bagajında hiç neredeyse yer yok. Çünkü zaten sadece benzin deposu var ve dümdüz olarak ilerliyor. Küçücük bir yer var. İşte oraya da ne koyarsınız, bez bile zor girer. Son dezavantajımıza gelecek olursak arkadaşlar, tek silindire göre bu motor benim anladığım kadarıyla fazla titriyor gerçekten. Ben 125 cc debriyajı da kullanıyorum mesela. O bu kadar kesinlikle titremiyor. Bu bence tek silindire göre, motora göre demeyeyim de tek silindire göre, yani skuter'a göre, işte debriyajlıya göre fazla titreyen bir motor. Onu da göz önünde bulundurun. Veya gidip bir yerden kiralayıp da deneyebilirsiniz. Genel olarak avantajlar ve dezavantajları böyledir arkadaşlar. Yani bu kabı kimler almalı? İşte mesela örnek veriyorum, benim gibi köyde yaşıyorsunuzdur. İşte bakkala, çakkala böyle ufak yerlere, küçük çaplı ya da şehir içinde işte ev iş arası mesela diyelim 10 kilometre ya da 20 kilometre gibi kısa mesafelerde kullanabilirsiniz. O anlamda size ekonomik olarak büyük bir fayda sağlayacaktır. Bu tarz arkadaşlar alabilir işte yük taşımayı düşünenler. Ya yük dediğim işte bu tabii ki de yani kargo değil de anladınız yani siz demek istediğimi. Genel anlamda böyle işte çok tip aramayan, özellik aramayan, hafif olsun diyen, hani CC'si küçük olsun çok kaçsın diyen, çok kaçsın diyen tabii ki 100 cc'nin kaçabileceği kadar kaçmaktan bahsediyorum. Bu şekilde düşünen arkadaşlar alabilir gönül rahatlığıyla. Ben de zaten nasıl kullanılır videosu falan da belki yüksek ihtimal atabilirim. Ona göre de bakabilirsiniz arkadaşlar. Vitesi orada daha detaylı göstereceğim işte arka freni, ön freni falan. Bu anlamda gayet güzel motor. Yakın zamanda zaten ben de aldım. Memnunum şu ana kadar. Herhangi bir sıkıntısını görmedim. Köyde gerçekten çok aperatif bir motor. Almanızı öneririm arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.